Merhaba arkadaşlar, Gurmeden Geçme kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bütün püf noktalarıyla kadınbudu köfte nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Hemen yapımına başlıyorum. 500 gram orta yağlı dana kıymanın yarısını böyle çiğ olarak aldım. Yarısını da bir tane soğan ve 2 diş sarımsakla kavuruyoruz arkadaşlar. Ben sizi bekletmemek adına önceden hazırlığını yaptım. Bu soğuması gerekiyor iyice. Çiğ kıymanın üzerine alıyorum hepsini. Bir çay bardağı pirinci haşlıyoruz iyice. O da soğuduktan sonra yine bu çiğ kıymanın üzerine alıyorum. 500 gram kıymaya bir çay bardağı pirinç tam ölçü oluyor arkadaşlar. İçine bir tane yumurta ilave ediyorum. Tuz tercihinize göre koyabilirsiniz. Ben 1,5 çay kaşığı koyuyorum. Kırmızı toz biber. Bu da yine tercihe göre bir çay kaşığı silme kadar. 1 çay kaşığı karabiber. Ve yine 1 çay kaşığı kimyon. Maydanozu da şöyle yıkayıp ince ince doğradım. Son olarak onu ilave ediyoruz. Hepsini iyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamur böyle özleşene kadar iyice yoğurdum. 15 dakika falan yoğurmak gerekiyor iyice birbirini tutması için. Aklınızda olsun. Zaten anlıyorsunuz toparlanmaya başladığını. Şimdi şekil vermeye başlıyorum. Köfteleri çok kalın yapmayın arkadaşlar. Kızarırken içi çiğ kalmasın. Bu da önemli bir püf noktası. Büyüklüklerini siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle minik minik yapıyorum. Bunu isterseniz buzlukta saklayabiliyorsunuz. Ani bir yerden geldiğinizde falan çıkarıp biraz salındıktan sonra hemen kızartabilirsiniz.
Köftelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi bir tane buzdolabı poşetine de koydum ben. Onu buzluğa atacağım. Bunları da kızartacağız. Fakat 3 saat kadar buzdolabında bekletirseniz köfte aromasını iyice almış oluyor. Ben de bekletip de kızartacağım. Tavamı ocağa aldım arkadaşlar. İçine biraz bol miktarda sıvı yağ alıyorum. Bu yapışmaz tavada pişirmek kolay oluyor. Çok fazla yağ koymanıza da gerek yok. Hazırlamış olduğumuz köfteyi önce una batırıyoruz. Her tarafını şöyle. Sonra yumurtaya. Bir tane yumurta kullandım. Sonra da galeta ununa batırıyoruz. Bunları bir kenarda bekleteceğim. Yağım ısındıktan sonra tavaya alacağım. Yağımız ısındı. Artık tavaya alabilirim.
Köftelerimin hemen tersini çeviriyorum. İki tarafını da kontrol ederek böyle nar gibi kızardıktan sonra tabağıma alabilirim. Köftelerimizi servis tabağına aldım. Ben yanına şöyle şahane bir püreyle servis ettim. Çok yakışıyor. Kesinlikle bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Kıvam falan harika oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.